Bugün Minecraft ama kuma dokunmak yasak. Çok güzel bir yerde doğdum. Hedefimiz ne olsun? Hedefimiz portal bulmak olsun. Arkadaşlar, burada bir sürü şeyler var. Bir dakikayı doldurmadan doldurup bulamazsam video bitiyor arkadaşlar. Çok iyi bir yer. Şelale arkadaşlar. Arkadaşlar, galiba <laughs> şey bulamayacağım. O yüzden amacımız kömür bulmak. Gidelim. Kömür.